Koronavirüs tedbirleri kapsamında yaklaşık iki buçuk aydır hayat kısmi olarak durmuş, bir dizi önlem alınmıştı. Sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili en son açıklamayı da İçişleri Bakanlığı yapmıştı. Bu hafta sonu için ilan edilen sokağa çıkma kısıtlaması Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasıyla iptal oldu. Gerekçe olaraksa vatandaşların normalleşme süreciyle düzene giren sosyal yaşantısının yeniden bozulmaması gösterildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından yasağın iptal edildiğini duyurdu. Sebebini ise iki buçuk aylık bir aradan sonra yeniden günlük hayatını düzenlemeye başlayan vatandaşlarımızın sıkıntıya düşmesine gönlümüz razı olmadı sözleriyle açıkladı. Vatandaşların bir kısmı yasağın uygulanmayacağından memnun.
Bence doğru bir karar. Yani halk e, sıkılmıştı.
Devamı gelmesin diyorsunuz kısıtlamaların.
Devamının gelmesini inşallah gelmezsin. İnşallah her şey düzelir. Her şey eskisine döneriz. Yani Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum.
İhtiyarlar çok rahatsız oluyor. Gençler istediği zaman çıkabiliyor.
Evde de sıkılıyoruz ama diyorsun.
Tabii muhakkak. Tabii sıkılıyoruz.
Te, halkın tepkisi karşısında yanıt vermek için yaptılar bunu, bilerekten yaptılar. Tayyip ben tekim dedi, onu da kanıtladı.
İptal kararı doğru mudur?
Doğru tabii.
İyi oldu mu efendim sizce?
E, tabii ki iyi oldu kızım.
Sıkılıyor muyduk biraz?
Eşim çok sıkılıyordu. Bel fıtığından ameliyat oldu. Kalp hastası. Çok bunalıyordu yani. Çok sevindim yani bu.
Vallahi milletin dikkat etmesini ben istiyorum yani. Yoksa onlar geçici olarak daha çok yoğunluğa sebep oluyor. Bence herkesin kendisini koruması lazım. Nasıl sizler maskenizi takmışsanız bak ben de takmışım.
Bir kısmı da yeni normal hayata çabuk geçildiğini düşünüyor.
Bence kısıtlama daha iyiydi. Çünkü vaka sayıları daha çok düşmeye başladı. Yani olsa daha iyi olur bence.
Erken mi diyorsunuz siz?
Bence erken.
Olsa iyiydi bence. Sokağa çıkma yani bayağı bir tedirgin olunuyor burada.
Devamı gelsin mi diyorsunuz sokağa çıkma?
Gelsin bence. Yani hafta sonu bir, daha bir kalabalık olunuyor. Daha güzel olur insanlar için yani. Ben güzel bahçeli evde oturuyorum. Bahçemiz var, çıktık yani bahçemizde oturuyoruz.
Vallahi ne yaptıklarını anlamıyoruz ki. Yani akşam İçişleri Bakanlığı e, genelge yayınlıyor. Bugün iptal oluyor. Yani kim ne yapıyor, <laughs> neyi düşünüyorlar?
Peki vatandaş ne diyor? Siz ne diyorsunuz? Devam etsin mi etmesin
Yani bence çok erken şey yapıldı. Yani biraz daha madem bu kadar sıkıntı çektik, hiç olmazsa bir, bir ay daha sıkıntı çekseydik bence sağlık açısından çok önemliydi.
Bence hafta sonları olsun derim ben. Yani olsun. Çünkü çıkıyorlar. Hiçbir şey yokmuş gibi pikniğe gidiyorlar. Herkes oraya buraya gitmeye kalkıştı hemen yasaklar kalktı diye. Bence çıksa daha iyi olur.
Yaşımıza uygun hareket etmemiz lazım. Hele hele gençlerin de bizleri gayleye alması lazım.